yirmi sekizinci dönem milletvekilliği genel seçimlerinde AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı olan iş insanı Ahmet Yürük, il başkanlığına aday adaylığı başvurusunda bulundu. on dört Mayıs'ta yapılacak milletvekili genel seçimlerinde AK Parti'den Elazığ Milletvekili aday adayı olan iş insanı Ahmet Yürük, il başkanlığına giderek aday adaylığı başvurusunda bulundu.
Hayırlı olsun.
AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Ahmet Yürük, aday olup milletvekili olması halinde yapacakları çalışmalarla ilgili bilgi verdi. Yürük, on dört Mayıs'taki Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimlerinden AK Parti'nin başarıyla çıkacağına inandıklarını söyledi.
Kaynak kullanımı ve işbirliği ve katılımcılığı sürdürebilmek adına siyasi politik yeterlilik şarttır. Ben Ahmet Yürük olarak bu siyasi ve politik yeterliliğin bizzat çakıl taşı olacağım ve bu kardeşlerimizin ayakları dibinde hizmetkarlığını yaparak Elazığ'da serfiraz olmayı amaçlıyorum. Bölgesel Gelişme ve Yüksek Kurulu Elazığ Komitesi'ni oluşturmak adına hep beraber bize destek olacaklarsa bunu kuracağız. Elazığ'da bir planlama kurulu kararı mali destekler için almaya çalışacağız ve Elazığ'da bir ihtisas üniversitesinin kurulmasına gayret edeceğiz. Bir vesile bu seçimde değerli Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çıkışı ve Sayın Er-, Tayyip Erdoğan'ın elli artı birin çok üstünde alacağını sizlere müjdelemek istiyorum. İstikbalin gür sesi bizim sesimiz olacaktır. Allah izin verirse bu serfiraz mantığı ve bayrağı Elazığ'da göklere çekeceğiz. Hem milletvekili seçim sayısında beş sıfır hem de Cumhurbaşkanımızı yeniden gelecek yüz yılın Türkiye'sinin lideri olarak devam ettireceğiz.